İlk skandalımız SOPA. Şimdi çok ünlü olmuş isimler buradan mezun olmuşlar. Suzy, bts Jungkook, EXO'dan Kai ve Sehun. Dedim yani bu kadar ünlü tanıdık isim oradan mezun olurken o zaman onlar da mı böyle şeyler yaşadı? Şimdi böyle bunları bu şekilde anlatınca da çok güzel ve kusursuz gibi göründü değil mi her şey gözümüze? Keşke gerçekten öyle olsaydı. Fakat değil. Hiç alakası yok. Yani kısacası kızlara, çocuklara diyorlar ki böyle şeyler yaşanabilir. İleride de böyle şeyler görebilirsiniz. Böyle alışın bunlara. Bu iki karı kocam. <laughs> Ağzımı bozacaktım. Ağzımı bozmak istemiyorum. Yani bir kere en büyük suç, hata burada ve sen okul idaresi olarak o çocukları orada zorla tutuyorsun. Bence bu da işin gizemli tarafı. Kim bilir ne var altında bunun da. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Deniz Sümeyye Saraç. Ben yine bugün tabii alışkanlıkla böyle keyifli bir giriş yaptım. Fakat bugün anlatacağım şeyler hiç de öyle keyifli şeyler olmayacak ne yazık ki. Ben araştırırken böyle çok çıldırdığım, çok sinirlendiğim noktalar da oldu. Bugün Kore'nin çok büyük skandallarından bahsedeceğim size. Zaten daha öncesinde de böyle bir video çekmiştim ama birkaç tane çok büyük skandalı dahil etmemiştim. Çünkü gerçekten çok fazla detayı ve çok fazla olayı olan skandallar bunlar. Özellikle Burning Sun. O yüzden onları ayrıca bir anlatayım istedim ki çok uzun uzun videolarda olmasın, zaten başından beri hedeflediğim şey buydu. Neyse, küçük açıklamamızdan sonra çok da fazla giriş kısmını uzatmadan hemen skandallara anlatmaya başlayalım o zaman. İlk skandalımız Türkçe okunuşuyla ve benim de video boyunca söyleyeceğim şekliyle SOPA. Öncelikle size SOPA'nın ne olduğunu söyleyerek başlayayım bu skandala. School of Arts Performing Seoul. Yani Seul'ün, belki de Kore'nin en bilinen, en sevilen ve en çok gidilmek istenen sanat okullarından bir tanesi kendisi. Çünkü geçmişine baktığımız zaman şimdi çok ünlü olmuş isimler buradan mezun olmuşlar. Mesela kimler? Hemen bir iki isim sıralayacağım. Suzy, bts Jungkook, EXO'dan Kai ve Sehun, A-Pink grubundan Naeun, Namjoon, Hayoung, Girlfriend'in <laughs> neredeyse hepsi, Shinbi, Umji, Eunha, Yuji, Red Velvet, Joy ve Seulgi. Eskilerden bir grup var, BAP diye, bir kısmınız bilirsiniz. Ben de çok severdim. Onun üyelerinden birisi olan Zelo ve Sulli gibi gibi daha bunlar çok popüler olanlar. Ben hepsini de almadım bir de buraya. Bir sürü isim var bu okuldan mezun olmuş olan. Haliyle ünlü olmak isteyen, bir şeyler başarabilmek isteyen, şarkıcı olmak isteyen gençler de hep buraya gitmek istiyorlar. Buraya gitmeyi hayal ediyorlar. Aynı şekilde aileleri de bunun için çalışıyor, çabalıyor. Burası Gerçekten Kore'nin en prestijli, en sevilen okullarından bir tanesi. Okul tamamen sektöre idol yetiştirme odaklı. Bu anlamda da zaten öğrencilerine çok fazla şans tanıyor. Şirketi olmayan, şirket bulamamış olan öğrencilere şirket bulmalarında yardımcı oluyor. Şirket bulmuş ve zaten bir yerlerde stajyerlik yapabilen öğrencilerine de onların programlarına göre böyle uygun ders programları hazırlayan bir okul. Yani ne demek? Hem orada gidip de şirkette işte pratiklere, şunlara bunlara katılabilme şansları oluyor. Hem de o boşluklarda, o aralıklarda gelip ders alma şansları oluyor. Yani okul bunu bu şekilde kişiye özel aslında program hazırlıyor. Şimdi böyle bunları bu şekilde anlatınca da çok güzel ve kusursuz gibi göründü değil mi her şey gözümüze? Keşke gerçekten öyle olsaydı. Fakat değil. Hiç alakası yok. İç tarafta, arka planda bilmediğimiz bir sürü şeyler dönüyormuş meğersem. Biz bunu nereden öğrendik? Bir grup SOPA öğrencisinin, kısaca böyle söyleyeceğim maalesef, bir grup SOPA öğrencisinin paylaştığı bir videoyla, çektikleri bir videoyla öğrendik. Bu videoda bir müzikal şarkısının sözlerini değiştirerek okulun yaptıkları yanlışları, yolsuzlukları, arka plandaki çevirdikleri bazı iğrenç şeyleri falan anlatmışlar. Tabii ki bu videoyu ben izledim. İzleyince şöyle düşündüm. Yani bir sanat okulu öğrencisinden de dümdüz oturup kamera karşısında benim böyle anlattığım gibi anlatmasını bekleyemezdik herhalde, değil mi? O kadar böyle hani sanatsal bir video çekmişler ki gençler böyle şarkı söyleyerek, zaten sesleri hepsinin çok güzel. Şarkı söyleyerek böyle bir oraya gidiyorlar, bir oraya gidiyorlar falan. Ekleyebilirsem ve YouTube buna engel koymazsa ekleyeceğim inşallah. Videoyu da bir sürü dile çevirmişler bu arada. Altyazılı bir şekilde birçok dil vardı içlerinde. Türkçe de vardı. Şarkıda bir sürü okula karşı itham var, suçlamalar var. Şimdi o suçlamaların ne olduğunu söyleyeceğim. Video şöyle başlıyor. Okulumuzla ilgili böyle şeyler söylediğimiz için hepinizden özür dileriz tarzı bir girişle başlıyor. Ve sonrasında da işte okulda, tabii ki bunları müzikal bir şekilde söylüyor. Sonrasında da diyor ki okulda bazı şeyler yaşanıyor ve bunları size anlatacağız gibilerinden bir başlangıç. Neler anlatıyorlar kız ve erkekten oluşan bir grup? Önce hemen bir kısa kısa onları size söyleyeceğim. Öncelikle bu okul zaten idol yetiştirme odaklı bir okul olduğu için sürekli de performanslar, işte belli başlı yerlerde bazı etkinlikler düzenleniyor ve o etkinliklere de bu öğrencileri gönderiyormuş okul sık sık. Ve bu etkinliklerin bazısı, hatta neredeyse hepsi ücretli etkinlikler. Okulun bunların para aldıkları etkinlikler. Okul çocukları işte hiçbir şekilde rızalarını dahi sormadan buralara, bu etkinliklere göndererek oralarda performans sergiletiyormuş. Muhtemelen diyordur ki ileride böyle şeyleri çok yapacaksınız. İşte şimdiden alışmanız lazım falan filan. Fakat bunu asla ne nereye gideceklerini çocuklara söylüyorlar, ne ne yapacaklarını çocuklara söylüyorlar, ne öncesinden haber veriyorlar. Bu söylediklerimin hepsi videoda söylenilenlerin daha böyle geniş geniş anlattığım hali. Baştan söyleyeyim.
Sonrasında da işte çocuklar diyorlar ki biz etkinliklerden, performanslardan o günün bir önceki gecesi haberimiz oluyor. Haliyle de pratik yapma şansımız, vaktimiz olmuyor. Bütün gece o saatten sonra ne uyuyabiliyoruz ne bir şey yapıyoruz. Sadece pratik yapıyoruz. Sonrasında yaptıkları, gittikleri etkinliklerden ücret alıyor okul ama asla bundan çocukların haberi olmuyor. Ne ne kadar aldıklarını biliyorlar, ne para geliyor ellerine. O etkinliklerden çocukların sırtından kazandıkları paralar tamamen okula aktarılıyor. Çocukların hiçbir şeyden haberi yok. Hiçbir şekilde o paralara ulaşamıyorlar, haberdar olamıyorlar. İşin iğrenç kısmına geliyorum. İşin iğrenç kısmı şu: gencecik kızları böyle dar kıyafetlerle, kısacık eteklerle erkeklerin ağırlıklı olduğu yerlere gönderiyorlar. Yani ne demek istiyorum? Mesela askeri etkinlikler. Askerlerin bolca bulunduğu yerlere öyle özel etkinlikler düzenliyorlar ve kızları, genç kızları, daha düşünsenize lise çağındaki kızları böyle daracık mini etekler giydirerek, kısacık elbiseler giydirerek buralara gönderiyorlar. Ve burada o insanların, o adamların önünde, koca koca adamların önünde gencecik kızlara performans sergiletiyorlar. İşin daha da sinir bozucu kısmı, diyorlar ki çocuklara aşağıya inin, sahneden aşağıya inin, aralarında dolaşın, size sarılabilirler, dokunabilirler elinize falan. Hani onlara müdahale etmeyin, bırakın dokunsunlar, yapsınlar, ten temasında bulunsunlar. Ya bakar mısınız iğrençleşmeye? Hatta sanıyorum o etkinliklerden birisinde şöyle bir olay yaşanmış. Birisi kızlardan birini taciz etmiş. Bacağına mı dokunmuş, artık bir yerine dokunmuş. Ve bunun herkes farkında, herkes görmüş ama kimse hiçbir tepki vermemiş. Hani olay hiç yaşanmamış gibi davranmış herkes falan. Yani kısacası kızlara, çocuklara diyorlar ki böyle şeyler yaşanabilir. İleride de böyle şeyler görebilirsiniz. Böyle alışın bunlara. Hani ne kadar çirkin olursa olsun hiçbir önemi yok. Siz kendinizi gösterin, güzelliğinizi gösterin. Bakın iş bu anlama geliyor. Bu manaya çıkıyor benim açımdan. Sonra mesela Japonya için bir etkinlik düzenleniyor ve o etkinliğin, bakın okulun düzenlediği bir etkinlik, okulun zoruyla gidilen bir etkinlik ama bilet paralarını çocuklar ödüyor cebinden. Okul öyle bir şey asla dahil olmuyor ama oraya gitmeleri belki de muhtemelen yüksek ihtimal zorunlu. Gitmek zorundalar ama ücretlerini çocuklar ödüyor. Ondan sonra okula gelen bir sürü sosyal yardımlaşmayla alakalı işte devletin falan gönderdiği böyle bağış yapılan bir sürü paralar var. Fakat gelin görün ki bu paraların hiçbirisi okul için kullanılmıyor. Nereye gittiğini kimse bilmiyor. Okul yıkık dökük, bazı yerler çok kötü halde falan. Haliyle bir sürü sıkıntılı olay yaşanınca sanıyorum ses çıkarmak isteyen, tepki göstermek isteyen çocuklar olmuş. Fakat okul onları dava açmakla tehdit ediyor. Bunları söylemeyin sakın. İşte söylerseniz şöyle şöyle yaparız diyerekten çocukları tehdit etmeye başlıyorlar. Ve Muhtemelen o yüzden de büyük bir çoğunluğu konuşamıyor, anlatamıyor. Şimdi ben bütün bunları duyduğumda şöyle düşündüm. Dedim yani bu kadar ünlü tanıdık isim oradan mezun olurken o zaman onlar da mı böyle şeyler yaşadı? O zaman onlar da mı bazı şeyleri susmak zorunda kaldı, mecbur edildi? Aşırı kötü çünkü böyle bir şey. Yani daha lise çağındasınız ve lise çağında ünlü olma hayalleriyle, şarkıcı olma hayalleriyle bir okula gidiyorsunuz ve okulda başınıza böyle şeyler geliyor. Yani resmen istismar ediliyor o çocuklar, kullanılıyor dibine kadar bir de. Sonra tabii bu video bu şekilde paylaşılınca ve bir anda yayınlanıp büyük bir olay haline gelince polis okul hakkında bir soruşturma açıyor. Gidiyorlar ve okulda detaylı bir araştırma yapıyorlar. Bu araştırma sonucunda da okulda hem bu anlatılanlar hem de bunların dışında bir sürü suç ve sorun olduğu tespit ediliyor. Bu arada okulun müdürü ve idari amiri karı koca ve zaten her şeyi <laughs> neredeyse bu ikisi yapıyor. İşte gelen bütün maddi destekleri bu ikisi alıyor. Bu olay sonrasında, bu skandal sonrasında da bu iki karı koca, <laughs> ağzımı bozacaktım. Ağzımı bozmak istemiyorum. İşte bu olay sonrasında da bu ikili işten alınıyor, görevden uzaklaştırılıyor. Sonra tabii o soruşturmanın ardından böyle farklı farklı şeyler de ortaya çıkmaya başladı. Suçlar, cezalar da ufak ufak kendini göstermeye başladı. Özellikle o ikili görevden alındıktan sonra çocuklar sanıyorum biraz daha rahat bir şekilde olan biteni anlatmaya başlıyorlar. 2017 yılından beri çocuklar belli başlı alkollü partilerde, işte idari amirlerin etkinliklerinde, şurada burada zorla bulunduruluyormuş. Orada olmaları konusunda baskı yapılıyormuş ki reşit bile değiller daha, dediğim gibi hepsi lise çağındaki çocuklar ve reşit olmayan çocukların alkollü ortamlarda, öyle ortamlarda bulunması bildiğim kadarıyla zaten yasak. Yani bir kere en büyük suç, hata burada ve sen okul idaresi olarak o çocukları orada zorla tutuyorsun. Orada bulunmalarını sağlıyorsun. Yerel hükümetin okul için <laughs> yaptığı harcamalar, gönderdiği bağışların, paraların nereye gittiği hakkında da bir araştırma yapılıyor. Bunların hepsinin müdürün ve çok sevgili karısının kasasına gittiği, banka hesabını kabarttığı ortaya çıkıyor, anlaşılıyor. Ve bu kısmı beni çok deli etmişti. En çok sinirlendiğim şeylerden bir tanesi. Bakın koskocaman bir okul ve okulun bir katı komple bu ikilinin evi olacak şekilde dizayn ediliyor. O şekilde değiştiriliyor. Yani demek ki paraların hepsi buralara <laughs> gidiyor. Ve düşünsenize zaten yerel hükümetten oradan buradan para geliyor. Ya ben bunu mesela okuduğum zaman ilk dedim ki o zaman dedim bu çocukları ücret almadan mı okula kabul ediyorlar? Hayır.
Zaten okula kayıt olan her bir öğrenciden 10.000 dolar para alıyorlarmış. Bütün bu olanların dışında bir de gizemli bir olay var. Bu gizemini çözememişler hala. Okulun yönetim kurulu başkanı olan adam 100 yaşında bir adamcağızmış ve Alzheimer hastalığı varmış. Bütün bu skandal ortaya çıktığında polis bu adamı araştırmaya başlıyor. Nerede olduğunu bulmaya çalışıyor ve epey bir zaman bulamıyorlar. Sonra uzun bir araştırmalar sonucu bir bakım evinde olduğunu öğreniyorlar. Okul idaresi yapmış bunu. Sonrasında adamın yeri keşfedilince oğlu bu sefer yine adamcağızın yerini değiştiriyor ve bambaşka bir yere götürüyor. Şu an nerede olduğu bilinmiyor. Neden böyle bir şey yaptıklarını da bilmiyoruz. Yani araştırma yapanlar da bilmiyor. Neden adamı kaçırdıklarını. Zaten Alzheimer ayrıca, yani ne olabilir ki, ne söyleyebilir, ne anlatabilir ki? Bence bu da işin gizemli tarafı. Kim bilir ne var altında bunun da. Haliyle <laughs> bütün paralar çok sevgili müdür ve karısının zevkine, sefasına harcandığı için okul berbat halde. Bir sürü para gelmiş olmasına rağmen okulun birçok yeri yıkık dökükmüş. Birçok yerinde sıkıntılar varmış. Çocuklar okulda prova yapamıyorlarmış. Çünkü prova yapılan odaların duvarları çok ince olduğu için sesler hep birbirine karışıyormuş. İşte bilmem hangi noktasının çatısı akıyormuş falan. Çatısı yıkılmak üzereymiş. Sonra tabii bütün bu olaylar ortaya çıkınca okulda da bazı değişiklikler yapılmış. Çatı onarılmış. İşte sorunlu olan, sıkıntılı olan her yer onarılmış. Şimdilik durum böyle. En son okuduğum kısmıyla dava hala devam ediyor. Neyle sonuçlanacak, o ikilin ne kadar ceza alacak onları henüz ben de bilmiyorum diyerekten sopa skandalını burada sona erdirelim. Gelelim bence Kore tarihinin en büyük skandalına. Burning Sun nedir? Burning Sun bir gece kulübü. O araştırma sırasında korkunç bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu benim de izlediğim bir görüntüydü. Bütün bu olanların Seungri ile ne alakası var? Big Bang Seungri'den bahsediyorum. Böyle şeylerin ben insanların aklıyla alay edilmek için yapıldığını söylendiğini düşünüyorum genelde. Şaka gibi gerçekten bazı şeyler. Bakın, iğrençlik seviyesini anlamanızı istiyorum. Anlattıkça muhtemelen gerileceğim, sinirleneceğim. Sinirlendikçe ara ara sesim titreyebilir. Lütfen mazur görün.